Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selim. Evet arkadaşlar, 3 ay aradan sonra tekrardan devam ediyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bayağıdır video çekmiyorum kanalda, bunun farkındayım. Genellikle kısa videolar atıyorum, shorts kısmının kısa kısa videolar atıyorum. Gidip bakabilirsiniz isterseniz, tadım videoları çekiyorum. Ama işte kanalda da fazla ilgilenemiyorum ne yazık ki zamandan dolayı. Ya da konu bulamıyorum o yüzden. Umarım moraliniz, keyfiniz yerindedir. İnşallah sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl geçirirsiniz 2022'de. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman en son 4 ay önce atmışım eleştirinin 3. bölümünü. Şimdi o zaman eleştirinin 4. bölümünü çekelim dedim ben de. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi seyirler diliyorum efendim.
Her yanım mahvettim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi kimse yanlış anlamasın beni. Herkesin hayatını kimse karışamaz tabii doğal olarak. Ama benim şahsi fikrim, yani ben dışarıdan baktığım zaman bir utandım. Gerçekten utandım. Yani tamam, birisini sevebilirsin, birisine hayran olabilirsin, birisinin fanı da olabilirsin. Burada sıkıntı yok. Ama tutup da yani çenenin altına dövme yaptırmazsın ya. Vallahi dövme yaptırmazsın be. Yani ben utandım ya. Yalan bak, ciddi söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ben bir ünlü bir fenomen olsaydım, birisi tutup burasına dövme yaptırmış olsaydı, karşıma çıksaydı derdim ki git o dövmeyi sildir. Yani git o dövmeni sildir. İşte yok şöyle yok böyle falan derse git o dövmeyi sildir derdim yani açık açık. Ben utanırdım yani. Açık açık derdim ben harbiden utandım, yerin dibine girerdim. Gerçeği söylemek gerekirse. Yani arkadaşlar kimse yanlış anlamasın ama bu yapılan bir şey akla mantığa sığacağını sanmıyorum ben gerçekten. Çünkü yapılan görünüş ortada. Ciddi manada söylüyorum, ben utandım. Gerçekten yerin dibine girmiş kadar oldum. Yani acaba annesi babasını düşünmüştür bu konuda. Merak ettim <laughs> açıkçası. Hadi onu da geçtim. Çenesinin altına Reynmen dövmesi yaptırıp, tabi bunu Reynmen görüyor. İzlediğim videoda yani az çok anladığım kadarıyla Reynmen bir nasıl diyeyim üzüldü gibi bir şey açıkçası. Ben öyle fark ettim. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani ne diyeyim ki arkadaşlar? Bu tarz şeyler yapıp ünlü olan çok boş insan var arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Hadi onu da geçtim. Bir tane şarkı çıkıp bir tane şarkıyla ünlü olduğunu sanan gerizekalı insanlar da var. Ne yapalım arkadaşlar işte. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Bizim Türkler ne yazık ki saçma saçma götünü başını sallayan insanları, aptal aptal çeken, aptal aptal video çeken insanları ünlü etmeyi seviyor ne yazık ki. Ne yazık ki gerçekten.
Yani söylenecek çok şey var aslında ama söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. Vallahi utandım desem yeridir gerçekten. Yazık gerçekten. Vallahi yazık. Takipçi için yapmıştır diye düşünüyorum bence. Yani takipçi için yapmadıysa da üzücü. Ne diyelim ki? Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni yıla zamlarla girdik. Elektrik, akaryakıt zamlarıyla girdik. Dün de hatta bir zam geldi. Daha doğrusu bugün de bir zam geldi. 29 kuruş LPG'ye. Hani benim kendi kişisel arabam yok ama gerçekten üzülüyorum sayın arkadaşlar. Çünkü eskiden 60-70 kuruş yakan, 75 kuruş yakan arabalar artık 1 lira yakıyor neredeyse. 95 kuruş 1 lira yakıyor ne yazık ki. Üzücü gerçekten. Yani insan harbiden ciddi manada bir şekilde üzülüyor. Hani çoğu insan ciddi manada bıkmış durumda. Taksiciler ayrı bıkmış, servisçiler, tırcılar, kamyoncular ayrı bıkmış bir şekilde. Yani hani onu bunu geçtim. Eskiden 200 lira fullenen depo şu an 300 lira 400'e fulleniyor ne yazık ki. Şu an mesela en yüksek ya da daha doğrusu en yüksek yakıt benzinle motorin yani dizelle yarışıyor bir nevi. Vallahi arkadaşlar yani zam zam nereye kadar zam? Yani çünkü çoğu insanın alım gücü gerçekten düşüyor. Tamam, asgari ücret 4253 TL. Buna eyvallah, buna sıkıntı yok. Şu zamana kadar yine iyi. Ona bir şey söylemiyorum. Ama zamlar fazlalıkla artıyor. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar bundan 1,5 ay önce dolar euro fırlamıştı. Ve o zaman da etiketlere sürekli zam yapıyorlardı. Tabi dolar euro arttığından dolayı. Şimdi mesela dolar euro düştü. Fakat zam yapmıyorlar. Yani ufak ufak, ufak bile fazla yapmıyorlar. Büyük marketler ne yazık ki. Ben mesela gidip bakıyorum mesela eskiden 1.25 aldığım şeyi, bisküvi şu an 2.25'e almak zorunda kalıyorum. Ne yazık ki. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Başka da bir şey söylemek istemiyorum sayın arkadaşlar. Evet sayın arkadaşlar. Geçen gün de ben bu haberi görmüştüm. Aklıma iyi geldi bir anda. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bundan bir 2-3 ay önce Twitch'te kara para aklama gibi bir olay çıkmıştı bildiğiniz üzere. Çoğu bilinen tanınan yayıncıların bazıları bu kara para aklamaya girmişti mesela. Bazıları işte girme, yok ben girmedim hesabı yapıp da girmiş olan insanlar vardı ne yazık ki.
39 kişinin evine baskın yapılmış ve ikisi en son tutuklanmıştı diye hatırlıyorum. Yanlış bilmiyorsam. Bence geç olmuş ama güç olmamış, en azından bence sağlıklı olmuş. Umarım hak edilen cezayı alır. Bu kara para aklama yapan insanlar gerçekten. Yani çünkü yapılması gerekiyor. Yani kara para aklama, bir tanınmayan bir insanın kredi kartından para çekilip başka bir insana hediye ya da bağış atılıyor. Hatta geçen günde bir tane yayıncı mı ne bir tane kredi kartından 485 TL çekilmiş. Birisine bağış atılmış o parayla. Tabi nasıl olmuşsa artık büyük bir ihtimal kredi kartları kayıtlıydı. O şekilde bir şekilde patlattılar. Umarım o da parasını geri alır. Öyle söyleyeyim ben sizlere arkadaşlar. Yani bu kara para aklamına yani Twitch'in düzelmesini isteyen çok insan oldu. Ben tabi orada yayın yapmıyorum ama bence de oranın düzelmesi gerekiyordu. Umarım güzel bir Twitch olur. Yani başka söyleyecek pek bir şeyim yok. Umarım bu kara para aklayanlar, bu saygısızlık değil de haram para yiyenler umarım boğazında kalır. Başka da söyleyecek pek bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın sayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Instagram SelimGulTR, Twitter SelimGulTR'den takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da da aktifiz bu arada. İsteyen takip edebilir. Altta açıklama kısmına bıraktım linki. Gidip takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz kanala isterseniz.